Belçika'da Türk ismiyle anılan bir köy olduğunu hiç duymuş muydunuz? Adına festivaller düzenlenen bu köyü sizler için araştırdık. Belçika'nın şirin bir köyünde tam 819 yıldır Türk adının efsanevi bir şekilde yaşatıldığını ülkemizde acaba kaç kişi biliyor? Belçikalılar Faymonville köyüne Türk köyü diyorlar. Sebep ise Haçlı ordularına Faymonville halkının asker vermeyişi. Katı Hristiyanlar Türklere ve Müslümanlara karşı savaşmayan köy halkını Türklükle suçlamışlar. Köylüler de bu suçlamayı özümseyip kabul etmişler. Köyün belediye binasının duvarına Türk bayrağını gururla işlemişler. Köylüler köyün dört bir yanına gönüllerince Türk bayrağı asmışlar.
Population de Faymonville n'ont pas participé contre les Sarrasins, donc contre les Turcs, à ces batailles.
Bizi Türk diye çağırırlar. Çünkü biz Türklere karşı savaşmadık. İkincisi 12. veya 13.
Et ce qui a suivi, qu'on nous appelait les Turcs, c'est-à-dire un surnom, puisque nous n'avons pas battu contre les Turcs.
yüzyılda Haçlı Seferleri zamanında Faymonville halkı Hristiyan dostları safında Türklere karşı bu savaşlara katılmamış.
Une deuxième, c'est en qu'on nous appelle les Turcs, puisque nous sommes les seuls qu'on appelle les Turcs.
Onun için bize Türk adı verdiler. Buralarda Türk diye yalnız bizi çağırırlar. Biz bundan memnunuz.
Türk olmakla suçlanan bu halk bu durumu özümseyip kabullenmiş. Türk ulusunun gelenek, görenek ve özelliklerinden etkilenerek Türk gibi olmayı, yaşamayı, Türklüğü simgeleyen nesneleri kullanmayı benimsemiş. Hiç Türk yaşamayan bu köyün bir de Türk Gençler Birliği adında futbol takımı var. Halkın Türk ismine olan hayranlığının bir göstergesidir bu da.
Oui, nous sommes fiers de porter le nom de Turc, parce que pour nous, le nom turc veut dire la fierté de soi-même, l'accueil surtout, l'accueil dans le village ici même de Faymonville, tout en sachant que le Turc de Turquie est très accueillant.
Türk lakabı taşımaktan mutluyuz. Çünkü Türk adı bizim için sadakattir, misafirperverliktir. Bunlar Faymonville için önemlidir. Bilindiği gibi Türkiye'de insanlar çok misafirperverdirler.
Donc essayons de garder, ne serait-ce que pour nous.
Bizim de böyle tanınmamız çok iyi bir şeydir.